Çocuğunuz meslek sahibi oluncaya kadar, kız evladınız ise genel manada evleninceye kadar bütün onların bakımı size ait. Evet. Demek ki nafakası, masrafları erkek çocuğun kendi ayağı üzerinde durabilecek noktaya gelinceye kadar, kız evladın da hani evlendi veya meslek sahibi oldu fark etmez. Ama genellikle evleninceye kadarki süreç içinde bu yaş 10 olur, 20 olur. Yani 10 yaşındaki her çocuğa baba, erkek veya kız, anne baba bakmak zorunda. 10 yaşı, 11, 13, 14, 15. Ama 20 yaşına geldi, erkek çocuk kendinden meslek sahibi oldu. Mühendis oldu, parasını kazanıyor. Artık babanın ona bakma zorunluluğu kalkar. Kız diyelim ki 25 yaşına geldi, evlendi. Artık onun kocası bütün masrafını karşılamak zorunda. Baba artık bakmak zorunda değil. Ama günün birinde koca boşadı ve kötü bir koca çıktı. Veya erkek imkanını kaybetti. Baba tekrar imkan varsa bakmak zorunda diye söylemiş olayım. Bu çok son derece önemliydi. Gelen sorulardan biriydi.